Altaş TV Ana Haber'den iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa dünyada orduyu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. İlk olarak tabii ki şu an dünyanın gündemi Mısır'da. Sayın Cumhurbaşkanımıza dahil olmak üzere Trump ve dünya liderleri Mısır'da Gazze ile alakalı ateşkesin boyutlarını, temaslarını değerlendirmekte. Diğer taraftan ise dün Sayın Cumhurbaşkanımız Trabzon'daydı. Trabzon'da Ordu'yu da yakından ilgilendiren açıklamalarda bulundu. Bizim artık heyecanla beklediğimiz en büyük projelerden birisi Samsun-Sarp Demiryolu projesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuyla alakalı konuştu ve Samsun-Sarp Demiryolu'nun Ordu'dan da geçecek olan demiryolunun dev projeyle alakalı değerlendirmelerde bulundu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Trabzon'da yapımı tamamlanan projelerin toplu açılış töreninde konuştu.
Bugün şu müjdeyi sizlere vermekten büyük memnuniyet duyuyorum. Trabzon Havalimanı'nın ihtiyacı karşılamakta zorlandığını biliyorum. Yeni projeyi bitirdik ve inşallah ihalesini bu sene yapıyoruz.
Trabzon'da düzenlenen açılış töreninde vatandaşlara hitap eden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Karadeniz'in ulaşım altyapısını güçlendirecek yeni bir yatırım müjdesi verdi. Erdoğan, Trabzon-Samsun arası ulaşımı 2 saate düşürecek hızlı tren demiryolu projemizle Samsun'dan Artvin'e kadar tüm şehirlerimizi birbirine bağlayacağız dedi.
Trabzon-Samsun arası ulaşımı 2 saate düşürecek hızlı tren demiryolu projemiz ile Samsun'dan Artvin'e tüm şehirlerimizi birbirine bağlayacağız.
Projeyle birlikte Karadeniz'in sahil şeridinde yer alan iller arasındaki ticaret, turizm ve lojistik faaliyetlerin büyük bir ivme kazanması bekleniyor. Bu projeyle Ordu Giresun Havalimanı'nın ardından bölge önemli ulaşım yatırımlarından birini daha almış olacak. Ordu ve Doğu Karadeniz illeri demiryolu ile tanışmış olacak.
Aralarında Ordu'nun da bulunduğu 25 ilde gerçekleştirilen siber suçlara yönelik operasyonla devam ediyoruz.
Ordu dahil 25 ilde siber suçlara yönelik operasyonlarda 59 kişi tutuklandı. Siber suçlarla mücadele kapsamında düzenlenen operasyonda yakalanan 123 kişiye adli işlem uygulandı. 59 kişi tutuklandı. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri siber suçlarla mücadele çalışmaları kapsamında yasa dışı bahis, nitelikli dolandırıcılık, çevrim içi çocuk müstehcenliği ve tacizi suçları kapsamında Ordu dahil 25 ilde belirlenen adreslere eş zamanlı operasyon düzenledi. Şüphelilerin yasa dışı bahis ve kumar oynattıkları, yasa dışı para nakline aracılık ettikleri ve reklamını yaptıkları, müstehcen çocuk görüntüsü barındırdıkları, oto yedek parça, araç satışı, kiralık bungalov yatırım ortaklığı temalarını kullanarak vatandaşları dolandırdıkları, vatandaşların mobil bankacılık hesaplarına erişim sağlayarak haksız kazanç elde ettikleri tespit edildi. Adreslerde 10 soğuk cüzdanla piyasa değeri yaklaşık 73 milyon TL olan 7 araç ve 7 adet tapuya el konuldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Milletimizin yanındayız. Sizler için bu suç şebekeleriyle mücadelemizi aralıksız sürdürüyoruz. Daha dikkatli olalım, şüphelendiğiniz bir durumda hemen 112 acil çağrı servisini arayalım. Biz gereğini yaparız" dedi.
Fındık ihracatında rakamlar belli oldu. Yılın ilk 9 ayında 1.6 milyar dolarlık fındık ihraç edildi.
Hasat döneminin ardından fındıkta ihracat ve satış süreci devam ediyor. Bu yıl fındığını elinde tutan üretici beklediği fiyatları görmeden piyasaya fındık indirmiyor. Bugünlerde 300 ve katları olarak inişli çıkışlı bir seyir seyreden fındık fiyatlarında üretici henüz beklediği 400 lira rakamını göremedi. Bu rakamı ve üstünü umutla bekleyen fındık üreticisi ihracat rakamlarında merak ediyor. İhracat rakamları ile ilgili açıklama ise Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nden geldi. Türkiye, Ocak-Eylül döneminde fındık ihracatından 1 milyar 610 milyon 163 bin dolar gelir elde etti. Karadeniz Fındık ve Mamulleri İhracatçıları Birliği'nden yapılan açıklamada 1 Ocak 30 Eylül 2025 ihracat dönemine ilişkin bilgi verildi. Açıklamada söz konusu dönemde yurt dışına 1 milyar 610 milyon 163 bin dolar karşılığında 188 bin 731 ton fındık satıldığı belirtildi. Öte yandan geçen yılın aynı döneminde yapılan 213 bin 73 ton fındık ihracatından 1 milyar 733 milyon 717 bin dolar gelir sağlandığı kaydedildi.
Ordu Valisi Muammer Erol yapılan ÇED başvuruları ile ilgili incelemeleri yerinde gerçekleştiriyor.
Vali Erol, ÇED başvurularını yerinde değerlendirmeye devam ediyor. Ordu'da gerçekleştirilmesi planlanan proje ve yatırımlar mevcut işletmelerin kapasite artırımı veya alan genişletilmesi süreçlerinde yapılması gereken çevresel etki değerlendirmesi başvuruları yerinde değerlendiriliyor. ÇED başvurularını yerinde görme ve değerlendirme uygulamasını devam ettiren Vali Muammer Erol, beraberinde ilgili kurum yöneticileri ve uzmanlarla birlikte Gölköy, Mesudiye ve Kabadüz ilçelerine giderek ÇED başvurusunda bulunan yatırımcı ve işletmelerin taleplerini yerinde inceledi ve değerlendirmelerde bulundu. ÇED başvurularının yerinde incelenmesi konusunda değerlendirmede bulunan Vali Muammer Erol, 2872 sayılı kanun kapsamında yer alan kamu ya da özel projelerde, yatırımlarda, mevcut işletmelerin kapasite artırımlarında veya alan genişletmelerinde ÇED raporu alınması gerekmektedir. Bu kapsamda yapılan ÇED başvurularını Ordu'da göreve başladığımdan bu yana yerinde görüp değerlendiriyoruz. Daha doğru ve sağlıklı kararlar verilebilmesi için yapılan ÇED başvurularını ilgili kurum yöneticilerimiz ve uzmanlarımızla birlikte yerinde inceliyoruz. Kararımızı da ona göre veriyoruz. Böylece yapılan işlemlerde bir tereddüte mahal vermemiş oluyoruz. Bu uygulamamızı bundan sonra da tüm ÇED başvurularında aynı şekilde sürdüreceğiz dedi.
Rakamlar belli oldu. Bizzat Ulaştırma Bakanı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu tarafından açıklandı. Türkiye 493 dakika ayda telefonla görüşüyor. Aslında bu rakam daha fazladır ama ortalama olarak bir vatandaş Türkiye'de 493 dakika telefonla görüşmekte. Rakamı ordulara sorduk. Bakın vatandaşlarımızın yorumları ve telefonla konuştukları süreler ne kadar oldu?
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye'nin mobil iletişimde Avrupa'nın birincisi olduğunu açıkladı. 2025'in ilk çeyreği verilerine göre Türkiye'de sabit ve mobil hatlardan toplam 81,8 milyar dakika konuşma gerçekleşti. Bu görüşmelerin %95,8'i mobil hatlardan yapıldı. Bakan Uraloğlu, Türkiye'de kişi başına düşen ortalama aylık 493 dakikalık mobil kullanım süresiyle Avrupa'da cep telefonuyla en fazla konuşan ülke konumunda olduğunu vurguladı. Ordu'da vatandaşlar ortalama kaç dakika konuşuyor?
Bilmiyorum ki, gerekli olduğu zaman konuşayım. Çok fazla konuşmuyorum. Yüksek bir rakam değil mi? Yüksek bir sayı, yüksek bir sayı. İnsanlarımız fazla boşta oldukları için demek zaman buluyorlar, konuşuyorlar. Yani yapılacak fazla bir şey de yok memlekette. Onun için herkes lak lak yapıyor yani.
Teşekkür ederim.
Açıkçası benim de günde 1-2 saatimi alıyor. Arkadaşlarımla çok sık konuşuyorum. İşlerle alakalı vesaire. Onun dışında tabii ilişkisi olan insanlar <laughs> daha fazla konuşur. O şekilde. Konuşma olarak yani tabii ki insanlar bazen bir de sıkılıyorlar. Eski arkadaşlarıyla şimdi mesafeler uzak. Özlüyorlar, konuşmak istiyorlar. Ben de öyle, benim yurt dışında çok arkadaşım var, onlarla konuşuyorum. İşte İstanbul'da çok arkadaşım var, onlarla konuşuyorum. O şekilde değerlendiriyorum. Yani bu günde ise tabii ki çok büyük bir süre. Yani <laughs> 493 dakika kaç? 6 saat eder. Yani bu ortalama bilmiyorum, bana çok gerçekçi gelmedi ama benim için günde 60 dakika vesairedir yani.
Rakamlar bu şekilde. Emin olun bu rakamın daha üstünde de konuşan vatandaşlarımız, altında konuşanlar illaki vardır ama dediğim gibi ortalama rakamlar. Bugün bir Kıbrıs gazimizi daha son yolculuğuna uğurladık.
Kıbrıs gazisi Cemal Şahin son yolculuğuna uğurlandı.
Cenaze yürüyüşü marş!
Ordu'nun Mesudiye ilçesine bağlı Güneyce Köyü sakinlerinden Kıbrıs gazisi Cemal Şahin, geçirdiği rahatsızlık sonucu hayatını kaybetti. Şahin için düzenlenen cenaze töreni öğle namazına müteakip Güneyce Köyü mezarlığında gerçekleştirildi. Törene Ordu Valisi Muammer Erol, İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Sadi Akman, Mesudiye Kaymakamı Gökhan Hülakü, Mesudiye Belediye Başkanı Cengiz Koçyiğit, Kıbrıs gazisi silah arkadaşları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Savaşa gidip de gazi olan bu gazimizi Rabbim peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla haşr-ı cem eylesin inşallah.
Cemal Şahin gerçekleştirilen askeri törenle dualar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Ordu Büyükşehir Belediyesi Ekim ayı meclis toplantısının ikinci birleşimini gerçekleştirdi.
Büyükşehir Meclisi Ekim ayı toplantısı için bir araya geldi. Ordu Büyükşehir Belediye Meclisi Ekim ayı toplantısının ikinci birleşimini gerçekleştirdi. Toplantıya Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Celal Tezcan başkanlık yaptı. Toplantının açılışında konuşan Ordu Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Tezcan su israfı konusunda açıklamalarda bulundu.
Konu su, su tüketimi. Buradan bir çağrı yapmak istiyorum. Dünya hızlı bir kuraklığa giderken Türkiye'de bu kuraklıkta önde gidiyor. Televizyonu açıyoruz. Efendim işte İstanbul'daki barajlarda şurada kaldı. Düşük rakamlar. Ankara'nın durumu böyle yok. İzmir böyle gibi anons verirken artık sıradanlaştık. Normal bir olay anlatılıyormuş gibi geliyor. Ama bu bir tehlike işaretidir. Bu bir sıkıntıdır. Yani su rezervlerinin sonsuz değildir. Petrol rezervi gibi veya doğalgaz rezervi gibi onda bir rezervi var. Dolayısıyla dünya hızla kurağa giderken su tüketiminin dikkat çekilmesi, hatta böyle önemli toplantılarda mutlaka zikredilmesi gerekir diye düşünüyorum. Sizinle paylaşmak istedim. Buna dikkat çekmek istedim. Bundan böyle de dikkat çekmeye devam etmemiz lazım.
Mecliste toplu taşıma araçları, servis ve ticari taksi tarifelerinin güncellenmesi talebi de görüşüldü. Konu komisyona havale edildi. Toplantı gündem maddelerinin görüşülüp oylanmasıyla sona erdi.
Altınordu Belediyesi'nin Kökenli Mahallesi'nde gerçekleştirildiği yol çalışmalarıyla devam ediyoruz.
Altınordu Belediyesi kent merkezi ile birlikte kırsal mahallelerde de ulaşım sorunlarını ortadan kaldırmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Ulaş Tepe'nin öncülüğünde yürütülen yol çalışmaları kapsamında Kökenli Mahallesi'nde yıllardır süren yol sorunu çözüme kavuştu. Belediye vatandaş işbirliği ile yürütülen çalışma kapsamında Altınordu Belediyesi çimento ve çakıl desteği sağladı. Mahalle sakinleri ise iş gücüyle katkıda bulundu. Bu dayanışma sayesinde yıllardır çamur ve toz içinde kalan yol betonla kaplanarak konforlu ve güvenli hale getirildi. Kökenli Mahallesi Muhtarı Onur Çakmak ve mahalle sakinleri yapılan hizmetten duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Her fındık zamanı burada vatandaşlarımız kendi aralarında problem yaşıyordu. Gördüğünüz gibi burada da bir dere var. Dereden vatandaşlarımız da geçemiyordu. Bu arada bir aileden Allah razı olsun buraya bahçelerini kestiler. Bu vatandaşlarımıza yol verdiler.
Buralardan geçmek için çok büyük mücadele veriyorduk. Büyük bir hizmet geldi ve burası geçilmesi mümkün değil. Hatta böyle bir şey olmasını düşünemezdik bile. Burada emeği geçen tüm arkadaşlarıma, belediye yetkililerine, herkese çok teşekkür ediyorum.
Şimdi havalar soğudu, kıymetini bir kez daha anladık. Kombilerden bahsediyorum. Tabii ki kombilerin kış şartlarında güzel çalışması, eforunu iyi sarf etmesi için bakıma ihtiyacı var. Peki bu bakımlar hangi aralıklarla nasıl yapılmalı?
Soğuk havalar iyiden iyiye kendini hissettirince pek çok evde kombiler çalışmaya başladı. Ordu'da sıcaklıklar hissedilir derecede düştü. Evlerde ve iş yerlerinde kombiler yanmaya başladı. Böylelikle yüksek fatura dönemine geçildi. Peki kombi bakımı nasıl olmalı ve hangi aralıklarla yapılmalıdır?
Şimdi malum kış ayı yaklaştığı zaman kombileri yakmaya başlıyoruz. Kışın ortasında herhangi bir problemle karşılaşmaması için düzenli olarak her sene bakım yaptırmalarını tavsiye ediyoruz.
Yetkili servis Güven Tiryaki kombilerden verimli ısı ve tasarruf sağlanması için kış bakımı yapılması gerektiğini söyledi.
Kombinin genel temizliği yapılıyor. Onun haricinde emniyet sistemleri kontrol ediliyor. Yakıt tasarrufu yapabilmesi için kirlenmiş yerleri varsa onlar temizleniyor. Ayarları yapılıyor, gaz ayarları yapılıyor. Ve müşteriye çalışır vaziyette teslim ediliyor.
Kombi bakımı kullanıcılara tasarruf da sağlıyor. Kullanıcılar her yıl petek ve tesisat temizliği ile doğalgaz faturalarında da tasarruf sağlayabiliyor.
Mantolama, her şeyden önce mantolaması olması lazım. Eğer mantolaması yoksa düşük ısıda sürekli yakmasını tavsiye ediyoruz. Onun haricinde ne yapabilir? Eğer evinde izolasyonu varsa oda termostatı kullanabilir.
Bugünlerde yoğunluğun olduğu başka bir meslek grubu ise ayakkabı tamircileri. Vatandaşlar bu ara sıklıkla ayakkabılarını tamir ettiriyor. Ustalar aslında bu durumdan memnun ama bir de memnun olmadıkları tablo var. O da çırak bulamamaları.
Bugünlerde ayakkabı tamircileri oldukça yoğun. Vatandaşlar yeni ayakkabı almak yerine mevcut ayakkabılarını sıklıkla tamir ettiriyor. Altınordu'da ayakkabıcı esnaflarından Gökay Gündoğdu yaşanan yoğunluğu anlattı.
Tabii ki insanlar eskisi gibi değil. Artık yeni alıp, yani yeni alıp da eskiyi atıyordu eskiden ama şu anda eskisini yapıyor yani. Eskiyi tamir ettiriyor. En azından biraz daha ilerlet. Ya eskiye nazaran şöyle, ayakkabı pahalı olduğu için insanlar şu anda yeni, yani yeni, bizim mesela ben 45 yaşındayım. Bizim celp mesela ayakkabı yaptırıyor ama şu anki celp ayakkabı yaptırmıyor. Hani eskiye nazaran tabii ki şu anda işlerimiz daha iyi.
Öte yandan tamircilerin bir diğer sıkıntısı ise çırak yetişmemesi.
Lise çağını bitiren çocuk daha meslek istemiyor yani bizim yaptığımız şekilde mesleklerde. Ya bizim mesleğimizde, benim mesleğim ve ben son celbim. Benden sonra bu işi yapabilecek olan var mı bilmiyorum. Bende yok yani. Biz mesela çalışmaya gelebilecek bir çocuk yok şu anda. Çevremizde de yok, etrafımızda da yok. İnsanlar zaten bu işi beğenmiyor. Tabii ki bu meslekte çırak yetişmiyor. Yani yeni değil bu. Ben 15 yıldan beri yanımda eleman yok mesela. Ben eleman çalıştıramıyorum. Hani olsa yardımcı olur musun? Oluruz tabii ki. Yani sonuçta bizden sonra bunu birileri devam ettirsin. Biz de istiyoruz tabii ki. Ölmesin mesleğimiz ama yok yani şu anda.
Gölköy ilçesine inşa edilen Uluvahta Göleti'nde sona gelindi.
Ordu'da yeni turizm destinasyonlarına bir yenisi daha eklendi. Gölköy Uluvahta Yayla Göleti'nde sona gelindi. Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü tarafından yürütülen çalışmalar ile 6,5 yılda kırsal mahalleler başta olmak üzere ilçe merkezlerinde içme suyu, hayvancılık, tarım ve turizm alanında kullanılmak üzere göletler hayata geçirildi. Yağan kar ve yağmur sularının kaynağında tutulduğu göletler doğal yapıyı ve estetiği bozmayacak şekilde inşa edildi. Uluvaht'ta göl ve çevresinde kamelya kurulumu, ağaçlandırma ve peyzaj çalışmaları başladı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler, Uluvahta'ya kazandırılan göletin bölgenin cazibe merkezlerinden bir tanesi olacağını söyledi.
Valla burası gördüğünüz gibi tabiat harikası. 19 ilçemizin 19'u birbirinden güzel. Şu anda da Gölköy'ümüzün Uluvahta yaylasındayız. Burası daha evvelden boş bir alandı. Yani güzel bir mera vardı burada. Şimdi daha güzel bir merayı, daha güzel bir gölle zenginleştirmiş olduk. Burası hem bir piknik yeri, hem festival alanı, aynı zamanda da kış festivallerinde de burası donduğu zaman bir pist, buz pisti. Burada aynı zamanda değişik sporlar da yapılabilecek. Burası aynı zamanda dediğim gibi hem Giresun'un hem Tokat'ın, Sivas'ın tercih ettiği güzel bir yer. Dolayısıyla böyle zengin bir alan oluşturduk. Hem balık tutulacak, hem piknik yapılacak, hem göl sporda, durgun su sporda yapılacak bir yer. Buraya şimdi yakında tekneler de koyacağız. Yelkenlilerle burada dolaşılacak. Bir de iskele yapacağız şöyle güzel bir yere. Orada da hem fotoğraf çekecekler, selfie yapacaklar. O göl köyümüzün güzelliğini bütün dünyaya tanıtacaklar. Su ihtiyacını karşılayacak bir yer. Bir de Allah korusun herhangi bir yangın anında helikopterlerin su taşıyacağı, aynı zamanda itfaiyelerin su alacağı bir yer. Hem canlıların su içtiği güzel bir kaynak, hem de aynı zamanda şehircilik açısından önemli bir merkez. Bu bakımdan çok yönlü, çok fonksiyonlu bir göleti Gölköy'ümüze kazandırdığımızı mutluyuz.
Bahçelerinde temizlik yapan üreticiler gübreleme çalışmalarına başladı. İşin uzmanları vatandaşları gübreleme noktasında uyardı.
Üreticilerin bahçe mesaisi güneşli havaları buldukça devam ediyor. Bahçesini temizleyenler sırasıyla gübreleme işlemlerine başladı. Bahçesine hangi gübreyi atacağını toprak tahliliyle öğrenen üretici için sırada fındık ocaklarına nasıl yerleştirilmeli sorusu geliyor.
Toprak tahliline göre yapılması gereken en önemli işler toprakta pH'ı ve organik maddeyi düzenlemek. Bugün Ambartepe'de bir bahçedeyiz ve toprak tahliline göre burada uygulanacak organik madde, yani hayvan gübresi uygulamasını tarif ediyoruz. Özellikle üreticilerimiz büyükbaş hayvan gübrelerini çuval içinde ocağın sırtına bırakıyorlar. Sonra da diyorlar ki yağışla beraber bu meyille aşağı iner ve kökler faydalanır. Bu çok doğru bir uygulama değil. Özellikle yaş hayvan gübresi hemen direkt bahçeye getirmek zaten çok yanlış.
Ziraat Mühendisi İbrahim Hakan Gün, gübre tiplerini ve ocaklarda doğru yerleşim tekniklerini anlattı.
Ahır gübresi 2-3 ay üstü kapatılmış bir şekilde ahır dışında bekletiliyor. Sonra da çuvalla bu şekilde ocağın sırtına değil, çuval açılarak ocağın yaklaşık 1 metre dışına, yani şu bölgeye uygulama yapılıyor. Sanayide bunun karşılığı olarak üretilmiş pelet gübreler kullanmak oldukça önemli.
Gün ayrıca gübre çeşitlerine de vurgu yaparak yaş gübre kullanımında Mayıs böceği riskinin de altını çizdi. Gelecek sezon verim alabilmek için bahçe bakımı ve gübreleme çalışmalarının aksatılmaması gerekiyor.
Dolayısıyla yaş hayvan gübresini kullandığınız zaman bahçenizde mutlaka mayıs böceği riski olur. Bundan korunmak için yapılacak şey ahır gübresini kompostlaştırmak. Herkese bol kazançlar.
Büyükşehir Belediyesi Aybastı ilçesinde altyapının tamamlandığı sokaklarda parke çalışması başlattı. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte ilçeye estetik bir görünüm kazandırılacak.
İlçelerin çehresi değişmeye devam ediyor. Asfalt ve beton yol çalışmalarının yanı sıra parke çalışmalarıyla da cadde ve sokaklar modern bir görünüm kazanıyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi Esenli Mahallesi imarlı alanlarda parke ve yağmur suyu hattı çalışması gerçekleştiriyor. Bu kapsamda Aybastı'da Yunus Emre Caddesi ve Atatürk Caddesi'nde altyapı çalışmalarını tamamlayan ekipler parke imalatına başladı. Altyapı çalışmalarının yapılacağı Hükümet Caddesi, Lise Caddesi, Mevlana Caddesi, Anaokul Caddesi ve Recepoğlu Caddesi'nde de parke çalışmaları hayata geçirilecek. Toplamda 2500 metre parke imalatı yapılacak, caddelerle ilçe merkezi modern bir görünüm kazanacak.
Tabii ki biz burada sizin karşınızda oluyoruz genelde ama bir de bizim görünmeyen kahramanlarımız var. Mesela arkadaşlarımız var. Mesela şu an içeride Esra ve Bahadır bulunmakta. Onlar yayının size sağlıklı ulaşması açısından yaklaşık 6.30'dan itibaren canlı yayında çalışıyorlar. O arkadaşlarımızdan birisi de ekranda görüldüğü üzere Beyza. Dün en mutlu günlerinden birini yaşadı. Hayatını Rahman'la birleştirdi.
Mesai arkadaşımız Beyzanur Gürsoy hayatını Mehmet Rahman Şensoy ile birleştirdi. Çift Altınordu ilçesinde gerçekleştirilen düğün töreniyle dünya evine girdi.
Sayın Mehmet Rahman Şensoy ile evlenmek istiyor musunuz? Sayın Beyza Nur Gürsoy ile evlenmek istiyor musunuz? Evet.
Gürsoy ve Şensoy ailelerinin dost ve yakınları Beyzanur Mehmet Rahman çiftini mutlu günlerinde yalnız bırakmadı. Altaş TV ailesi olarak çifte ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Bu haberle veda ediyoruz. Yarın akşam aynı saatte tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.